Fiziksel gelişimde ergenlik döneminin bir diğer sorusuna geçiyoruz. Ergenlik dönemine ilişkin hangisi doğrudur diyor. Biz ergenlik döneminin aşağı yukarı özelliklerini özetlemiştik. Yine tek tek bakalım. A öncülünde diyor ki kızlardaki ilk regil olayı erinliğe geçişin ilk işaretidir diyor. Biz onu özellikle bu gibi konuyu anlatırken ilk regil dedik. Fonksiyonel olarak artık cinsel faaliyetler başladı diyoruz. Bu erinliğin değil ergenliğin işaretidir. Hatta erken ergenlik yaşadığı zaman puberte dönemine girmiş olur. Bu yüzden A öncülü yanlış. Bizden hangisi doğrudur diyor. B öncülüne bakıyoruz. İkinci cinsiyet özelliklerinin geç ortaya çıkması bilişsel gelişimi olumsuz etkiler diyor. Bilişsel gelişimi olumsuz etkileyen bir durum değildir ikinci cinsiyet özelliğimiz. Ama sosyal gelişimi olumsuz etkileyebilir. Bu açıdan bu öncülümüzde yanlış bir ifadedir. Ve C öncülümüze baktığımızda ergenlik döneminde kızlarda östrojen, erkeklerde testosteron hormonlarının ilk kez salgılanmasıyla başlayan ikinci cinsiyet özelliği kazanılır. Şöyle bir yanlış yürütüyoruz bunu. İlk kez başladığı yer burası değil, doğum öncesidir. Artı ikinci cinsiyet özelliğinden daha çok birinci cinsiyet özelliği ilişkili olacaktır. Bu öncülümüz de yanlış ve sanırım doğru cevaba geçiyoruz. Erkek çocuklar arasında çevresindeki kız arkadaşlarından daha önce ergenlik dönemine girenler bulunabilirler. Biz fiziksel gelişimde özellikle ergenlik döneminde bireysel farklılıkların çok fazla olabileceğini söyledik. Bu D öncülü de muhtemelen onu bize anlatıyor. Çünkü erkekler kızlara göre ergenliğe daha geç giriyor olabilirler. Fakat bazı erkekler kızlardan daha erken ergenlik yaşarlar. Bu bizim için unutmayın doğru bir öncüldür. Zaten bana bunu sormuş. Bu yüzden ergenlik dönemiyle ilgili aşağı yukarı her soruda bu tarz öncüller karşımıza yine çıkar. Bir sonraki soruya artık konuya geçtiğimizde bilişsel gelişim devreye girer. 6. bölümdür. En çok soruların geldiği bir bölümdür. 2 ya da 3 tane sorunun unutmayın Piaget ve Vygotsky'den karşımıza çıkabileceğini unutmuyoruz. Piaget deyince akla gelişimi etkileyen faktörler, olgunlaşma, deneyim, sosyal aktarım ve dengeleme dediğimiz kavramlarımız. İkinci ana başlığımız temel kavramlardan fonksiyonel değişmezler yani örgütleme ve uyum sağlama. Uyum sağlamayı özümleme uyumu olarak ikiye ayırdık. Sonra evreler ve en çok sorunun geldiği duyu motor, işlem öncesi, somut ve soyut dediğimiz 4 tane önemli dönemimiz burada söz konusu. Tek tek sorular nasıl geldi, nereden geldi, açıklamayı nasıl yapacağız bunu görelim. İlk sorumuz şöyle.
Piaget, bilişsel gelişim kuramında uyaran çevrenin zenginliğinin çocukların bilişsel gelişimini desteklediğini vurguluyor. Bu soruda şuna dikkat ediyoruz. Piaget'e göre hangisi çocuğun bilişsel gelişimine doğrudan katkı sağlamaz diyor. A öncülüne baktığımızda çocukların değişik oyuncakların olması. Değişik oyuncak, değişik uyarıcılar, fazla şema, fazla bağlantı. Sağlar mı? Sağlar. B öncülüne bakıyoruz. Çocuklara öz bakım becerilerinin kazandırılması. Öz bakım becerilerinin kazandırılması bilişsel gelişimle doğrudan bağlantılı değildir. Doğrudan fiziksel gelişimle ilişkilidir. Yani hangisi sağlamaz diyor? B öncülü sağlamaz. Diğer şıklara baktığımızda çocuklara farklı yaşantıların sunulması. Zengin yaşantılar, zengin uyarıcılar her zaman bilişsel gelişimi bir adım önde götürür. Bu yüzden C öncülümüz de doğrudur. D öncülümüze baktığımızda çocuklara eğitici televizyon programlarının izletilmesi. Eğitici televizyon programları çocuğa doğrudan katkı sağladığı için yine zihinsel bağlantıları ön plana çıkacaktır. Ve son öncülümüz çocuklara farklı türden kitapların okunması. Dikkat ediyorsanız B öncülü hariç diğer şıklarda tamamen çevrenin bireyin gelişimi üzerindeki etkisini anlatıyor bana. Bu yüzden B öncülü sadece unutmayın fiziksel gelişimle ilişkilendirilmiştir. Hangisi katkı sağlamaz? Öz bakım becerisi bilişsel gelişime katkı sağlamaz, unutmuyoruz. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz. Güzel bir soru. <clears throat> Özellikle Piaget'de birçok kişinin burada hataya düşebileceği bir soru. Soruyu bir okuyalım. Bu bir hemşirenin kendisine iğne yapmasından sonra hemşirelerin kötü olduğuna inanıyor. Yanağının başka bir hemşire tarafından okşanmasına canını yakma yönelik bir davranış olarak yorumlayan bir kişi düşünün. Bu çocuğun yanağının okşanmasını bu şekilde yorumlaması Piaget'in bilişsel gelişimine göre hangisine örnek olabilir diyor. Biz ilk etapta soruyu okurken aklımıza genelleme gelmiş olabilir. Çünkü benzer uyarıcılara aynı tepki vermek tamamen genellemenin işidir. Fakat bana soru kökünde kimi soruyor? Piaget'e göre soruyor. O zaman ben Piaget'de genelleme kavramını hiç görmediğini, tamamen özümlemeye bağlı olduğunu biliyorum. O zaman cevabım özümleme. Özümleme demek bireyin yeni uyarıcıları kendinde var olan benzer şemalarla açıklamaya çalışmasına özümleme diyorum. Bu yüzden genelleme dikkat ediyorsanız A şıkkında verilmiş ve doğrudan öğretmen adayının buraya atlayacağını biliyorlar. Ama biz atlamıyoruz, Piaget diyoruz, soru kökü diyoruz ve Edirne diyoruz. Bir sonraki sorumuza bakalım tekrar. Televizyon kumandasını mikrofon olarak kullanan Defne'nin bu davranışı Piaget'e göre nasıl yorumlanır? Ben eğer yeni bir uyarıcıyı bende var olan şemalarla açıklıyorsam ne demiştim önceki soruda da? Özümleme demiştim. O zaman bu soruda da aynen o anlatılmış bana.
Şıklara baktığımda toplumsal aktarım diyor. Toplumsal aktarım başkalarının deneyimlerini alıp kendi zihinsel şemama yerleştirmemdir. Öyle bir şey yok. Dengeleme kavramı diyor. Öncesinde bireyin dengesizlik ve daha sonra yeni bir denge süreye geçmesi gerektiğini anlatması gerekiyor. Öyle bir şey yok. Uyma kavramı tamamen bireyin bir sürece, bir olaya, bir yere adapte olma durumunu anlatması gerekiyor. Öyle bir şey yok. Olgunlaşma kavramı bireyin belli düşünüş biçimlerini belli bir yaşa gelmeden yapamadıklarından bahsetmesi gerekiyor. Yine öyle bir şey yok. Yani bana tamamen yeni bir uyarıcı var olan benzer şemayla ilişkilendirilmesi sorulmuş. Buna özümleme diyorum yine. Ve Piaget'de 2011 yılına gelen çok güzel bir soruya bakıyoruz. 5 yaşında bir çocuk. Ayrı zamanlarda kazandığı iki tane şeması var. Bunlardan bir tanesi taç takan kraliçe. Başka bir zamanda kazandığı şeması iğnesi olan dişi bir böcek. Bu 5 yaşındaki çocuk kraliçenin tacını alıyor, iğnesi olan dişi bir böceğin kafasına koyuyor ve ona kraliçe arı diyor. Eğer çocuk ayrı zamanlarda kazandığı iki şemayı birleştirip yeni bir şema kazandıysa muhtemelen biz buna Piaget'de ne diyormuşuz? Örgütleme diyormuşuz. Tam da öyle bir soru. Zaten soru kökündeki ipucuya dikkat edin. Birleştirerek diyor. Birleştirerek bu resimde kraliçe arıyı taç takan dişi bir böcek olarak çizmesi diyor. Piaget'e göre sorulmuş. Unutmayın yine örgütleme sorusu. Yani biz örgütlemeyi nasıl biliyoruz? Birçok şemayı birleştirmesi, yeni bir şema oluşturması ya da şemaları öğrenirken onları sınıflandırması gerektiğini unutmayalım. Bu yüzden iyi bir soru. Bir sonraki Piaget sorusuna bakıyoruz. Dönem sorusudur. Duyu motor dönemi ilk dönemidir. İlk 2 yıl duyu motordur. En önemli kazanım nesne sürekliliğidir. Öyle bir soru gelmiştir. Bakalım. Bu başlangıç hangisinin göstergesi olabilir diyor. Yani bebeklik döneminde nesne sürekliliği neyin başlangıcıdır diyor bana. 1. Kendisine var olan şemaları düzenlemeye başladığının diyor. Eğer biz kendimize var olan şemaları düzenlemeye başlamışsak muhtemelen önceden var olan bir şey. Nesne sürekliliği demek hafızanın başlangıcı demek. O halde ben bunu eledim. Deneme yanılma öğrenmesinin oluşmaya başlaması diyor. Deneme yanılma demek bireyin şemalarla bağlantı kurmadan bir problem çözme aşaması demek. Yine soruyla bağlantısı yok. Çocuğun ilk bilişsel şemalarının oluştuğunun diyor. Bir kere dünyaya gelen bir kişinin ilk bilişsel şemaları nesne sürekliliğine bağlı değil, doğarken hafıza olmadığı halde emme refleksi vardır. Bu emme şeması daha önceden var olduğunu gösterdiği için bunu eledik. Peki belleği kullanmaya başladığının belirtisi midir? Kesinlikle evet. Nedeni şu: çocuklar belleği kullanmaya başladıkça kaydetme mekanizması başlıyor ve bağlanmanın da temeli atılıyor. En azından annesini artık tanır duruma geliyor.
Sonuncuyla bakıyoruz. Yeni bilişsel yapılar geliştirmeye başladığının. Yeni bilişsel yapılar geliştirmeye başladığının kanıtı kavram gelişimidir. Bu değildir. O zaman burada biz nesne sürekli deyince aklımıza ne getirmeliyiz? Unutmayın, belleği kullanmaya başlaması olarak bilmeliyiz. Önemli bir aşama. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz. Piaget'de en çok sorunun geldiği dönem işlem öncesi dönemdir. Soruyu dikkatlice okuyun. Annesi 3 yaşındaki Murat'ın her zaman giydiği yağmur çizmelerinin içine daha sıcak tutması için bir kılıf koyarak çizmenin boyunun kısmına doğru bir kılıfı kıvırmış. Çizmenin görünümünde kısmen değişmesi üzerine Murat, "Aa, çizmelerim çok güzel, diğerleri nerede?" diye sormuştur. Bu küçük değişiklikten sonra Murat'ın aynı çizmeyi yeni bir çizmeymiş gibi görmesi Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre hangisiyle açıklanır diyor. Bir kere işlem öncesi dönemdeki çocukların en büyük problemi odaklanmadır. Odaklanma anlamca olumsuz bir durumdur. Biz bu yüzden çocuğun birçok özellikten sadece sonuna odaklanması, ötekileri gözden kaçırması tam da öyle bir soru. Çünkü ben soruda şunu görüyorum. Çizmenin sonuna odaklanmış. Önceki halini gözden kaçırmış. O zaman annesi bu çizmede görünümünde bir değişiklik yaptığı halde çocuk tamamen neyine odaklanmış? Sonuna odaklanmış. O zaman cevabımız nedir burada? Odaklanmadır. Bunu unutmayalım. Ben merkezcilik, yapaycılık, canlandırmacılık ve nesne sürekliliği Piaget'in popüler kavramı olup ileriki sorularda sürekli karşımıza çıkacaktır. Bunu unutmayalım. Yine bir benzer bir soruyla devam edelim. 5 yaşındaki Ayşe ailesiyle çıktıkları tatilde farklı yöreleri gezme fırsatı bulmuştur. Anaokuluna başladığında ilk derste öğretmeni tatilde nerelere gittiniz diye sormuştur. Ayşe söz almış, tatilde uğradıkları son iki kasabanın ismini hatırlayabilmiş ama daha önce gördükleri yerlerin ismini hatırlamakta zorlanmıştır. Eğer bilişsel gelişim kurama göre yorumlanırsa tatilin başlangıcında gördüğü kasabaları hatırlayamaması Ayşe'nin hangi bilişsel gelişiminin tam olarak gelişmemiş olduğunu bana soruyor. Ben birçok şeyi gördüğüm halde sadece son ikisini hatırlıyorsam öncekilerini gözden kaçırdığım için odaklanmışım ama bana soru kökünde ne gelişmemiştir diyor. Odaktan uzaklaşma gelişmemiştir. Odaktan uzaklaşmanın gelişmemesi demek, unutmayın, bireyin bir yere odaklanması demektir. Bir çocuğun odaktan uzaklaşabilmesi için kesinlikle bu çocuğun somut işlemler dönemine gelmesi gerekiyor. Burada da öyle bir soru. Unutmayın, önemli bir soru ve bir sonraki soruya yine aynı tarzda devam edelim. 4 yaşındaki Beste babasına sana kitap okuyayım mı diye der ve her hafta Önce satın alınan masal kitabının resimlerine bakarak masalı okur gibi anlatır. Daha önce annesi birkaç kez okuduğu için masalı ezberleyen Beste, babasına masalı okurken bazı bölümleri unutur. Babası hatırlattığında Beste ezberlediğinden emin, sen bu masalı bilmiyorsun diyerek karşı çıkar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Beste'nin babasına karşı çıkmasının altında yatan bilişsel süreç nedir diye soruyor. Olaya şöyle bakalım. Özelden özele akıl yürütmede hatalı çıkarım yapması lazım önceki yaşantılarına göre. Böyle bir durum söz konusu değil. Uyum kurmaya baktığımızda özümleme ve uyumsamayı beraberinde taşıması lazım. Odaktan uzaklaşmaya baktığımızda bu durumun bana nedenini sormadığı için gitmiyorum. Fakat ben merkezcilik var şıklarda. Ben merkezci bir çocuk tamamen bireyin, unutmayın, kendini her şeyin merkezine alarak ve her şeyi en iyisini ben biliyorum diyerek perspektif almada yetersiz olarak ön plana çıkan bir kavramdır. İşlem öncesi dönemdeki çocuklar kendinden uzaklaşamadıkları için kendinde var olan bir şemanın herkeste olabileceğini düşünürler. Çevrede yaşanan bir olayın nedeni kendilerini kabul ederler. Bu tarz soruda da ben bir şey biliyorsam sen de biliyorsundur, ben bilmiyorsam sen de bilmiyorsundur. Mantığıyla unutmayın, ben merkezci düşünme devam ediyor burada. Aynılık değişmezlik ilkesi dediğimizde korunum ilkesinin bir alt dalıdır. Somut işlemler döneminde kazanılan korunuma destekli bir alt ilkedir. Bunu unutmayalım. Ve bir sonraki soruya bakıyoruz. Lise 2. sınıf öğrencisi Deniz'in kendisini sürekli olarak izleyen ve kendisi hakkında fikir yürüten bir seyirci kitlesinin olduğunu düşünmesi. Aşağı yukarı soruyu okurken bile kafamızda bir şey canlandı. Muhtemelen lise 2 öğrencisi. Eğer dışarıda dolaşırken kendisini izleyen bir seyirci kitlesinin olduğunu düşünüyorsa muhtemelen bu hayali seyirci ve kendisini izleyen bir grubun olduğunu düşünüyor. Ergenlik döneminde hayali seyircinin nedenlerinden bir tanesi ani değişimlerin kendisini çok rahatsız etmesinden dolayı çevredeki insanların da rahatsız olduğunu düşünerek herkesin kendisini izlediğini burada kanaat getiriyor. Biz bu tarz soruda unutmayın bunu ergen ben merkezciliği içinde anlatırız. Ergen ben merkezciliği hayali seyirci ve kişisel efsaneyle karşımıza çıkıyor. Bunu unutmayalım. Yani soru bana C öncülünü göstermektedir. Diğer kavramlara baktığımızda suçluluk duygusu, cinsel rol karmaşası, aşağılık duygusu ve yalnızlık duygusu. Bunların unutmayın bu kavramla çevresindeki insanların kendisini izlemesiyle hiçbir alakası yok. Bunu unutmayalım. Ve bir sonraki soruya yine Piaget ile yine işlem öncesiyle devam ediyoruz. 5 yaşındaki Ayşe oyuncak bebeğiyle oynarken bebeğinin kolunu kırmış ve ondan defalarca özür dilemiştir.
Ayşe kaç yaşında? 5 yaşında. Oyuncak bebeğinin kolunu kırmışsa ona göre oyuncak bebeği canlı mıdır? Canlıdır. Peki Ayşe cansız bir nesnenin canlı olduğunu düşünerek onunla ilişki içerisine giriyorsa muhtemelen canlandırmacılık gibi bir durum var. O halde ben burada da Ayşe'nin canlı cansız ayrımını yapamadığı kanaatine varabilirim. Benim için önemli olan o. Çeldirici belki yapaycılık olabilir. Yapaycılıkta doğa olaylarının birileri tarafından yapıldığını anlatan bir durumun olması gerektiğidir. Maalesef öyle bir durumdan da bahsedilmemiş. Bizim için canlandırmacılık popüler bir kavramdır. Yine sorarlar. Bunu unutmayalım. Bir sonraki soru şöyle önemli bir soru, unutmayın. Neredeyse birçok zaman diliminde karşımıza çıkabilir. ÖSYM bu soruyu benimsiyor. Önceki yıl, önceki yıl hep sordu. Soruya dikkat edin. Ali'nin annesi bir çikolatayı tam da ortadan ikiye bölerek yarısını onun, diğerinin yarısını da küçük kardeşinin tabağına koyar. Ancak küçük kardeşinin dişleri henüz gelişmediği için çikolatayı birkaç parça böler ve onun tabağında daha çok görünür gibi durur. Bu duruma Ali itiraz eder. Ona daha çok çikolata verdin der ve ağlamaya başlar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Ali aşağıdakilerden hangisini henüz kazanmamıştır diyor. Eğer Ali sayıya baktığında fazla, onun daha fazla yediğini düşünüyorsa muhtemelen korunum kazanılmamıştır. Zaten bana soruda ne diyor? Hangisi henüz kazanmamıştır diyor. Kazanılmamıştır diyor. Bu durumda korunum ilkesi. Korunum nedir? Sorusuna şöyle bakalım. Bir nesnenin yeri veya şekli değiştirildiğinde, sayısı veya miktarı değiştirildiğinde kendisinin, hacminin, sayısının, miktarının değişmeyeceğini anlama durumudur. Mesela bizler çocuğa oğlum tostunu kaç parçaya bölelim sorusuna anne çok acıktım 10 parçaya böl dediği zaman bu çocukta korunumun kazanılmadığını net bir şekilde şöyle görürüz. Bir çocuk tostu 10 parçaya bölümünde daha fazla yiyeceğini düşünüyorsa miktar korunumu kazanılmamıştır. Ama sayı korunumunu kazandığını görürüz. Çünkü sayıca çok görünüyor. Bu o tarz bir soru. Bu yüzden korunum ilkesinin kazanılmadığını daha net görmüş olursunuz. Ve bir sonraki soruya yine Piaget'in dönemleriyle ilgili olarak devam ediyoruz. Mustafa öğretmen derste Cumhuriyet döneminde elde edilen kadın hakları konusunda bir tartışma ortamı yaratır. Ve öğretmenlerden Naz söz alarak Atatürk kadınlara ve erkeklere eşit haklar vermeseydi ben sınıf arkadaşım Kemal'le aynı yerde oturmayacaktım der.
Nazan'ın bu sözü bilişsel gelişim kuramına göre hangi kavramla açıklanabilir? 1. Atatürk kadınlara ve erkeklere eşit haklar diyorsa, kadın ve erkek genel isimler ve genel kavramlar, ben ve arkadaşım Kemal diyen bir kişi de daha özele indiği için genelden özele kavramı devreye girer. Çünkü biz Piaget'in soyut döneminde ergenlik dönemine gelen insanların, bireylerin unutmayın tüme varımsal bir düşünceyi kazandığını biliyoruz. Tümden gelimsel düşüncelerin ergenlik döneminde ön plana çıktığını biliyoruz. Bana bu soruda genel bir öncülden daha alt öncüle indiğini gösteriyor. Bu yüzden cevabımız unutmayın tümden gelimsel. Tümevarımsalın başlangıcı somut fakat ergenlik döneminde arttığını biliyoruz. Şöyle olaya bir örnekte açıklık getirelim. Ufaklık şunu diyor. Annem öğretmen her şeyi bilir. Babam öğretmen her şeyi bilir. O zaman öğretmenler her şeyi bilir. Bu beni tümevarımsal duruma götürür. Çünkü parçadan genele gittik. Ama şöyle deseydi, öğretmenler her şeyi bilir. Babam da öğretmen, o zaman babam da her şeyi bilir. Bu beni tümden getiriyor özele. Bu soruda kadın erkek tümdür. Ben ve sıra arkadaşım daha özel olduğu için tümden özele geldim. Yani tümden gelimsel unutmayın bir soru örneğidir. Buna da bu şekilde bakmalıyız.